Merhaba arkadaşlar. Bugün susamlı ekmekler yapıyorum. Hamurumu makinede yoğuracağım. Oldukça cıvık bir hamur. Su oranı yüksek. 600 gram unum var. Bir paket kuru instant maya. Direkt una karıştırıyoruz ıslatmadan. Bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Biraz makineyi çalıştırıp kuru malzemeler karışsın istiyorum birbirine. Evet, malzemem karıştı. Şimdi suyunu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Makinemi önce düşük devirde çalıştırıyorum. Tekrar suyumu ilave ediyorum. 600 gram una 480 mililitre su ilave ediyorum. %80 su oranlı bir hamur olacak bu arkadaşlar. Evet, suyun tamamını döktüm. Hamurum bayağı toparlandı. Şimdi makinenin devrini de biraz yükselterek daha hızlı devirde çalıştıracağım. Kenarları biraz toparlıyorum yine. 6-7 dakika sürüyor hamuru yoğurmak. Hamur parlak bir kıvam alana kadar yoğrulacak. Bakalım tekrar hamurum nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi oldukça sulu bir hamur. Yumuşak kıvamlı. Ele yapışan bir hamur oluyor arkadaşlar. O yüzden makinede yoğurdum. Elde de yoğrulur ama bugün böyle yapmayı istedim. Hamuru iyice toparladım kenarlarını ve üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı döküp hamurun üstünü yağla kaplıyorum. Kenarlara da biraz sürüyorum. Kaptan ayrılması da kolay olur daha sonra mayalanınca.
Makinede yoğrulan hamur biraz ısınıyor. O yüzden çabuk mayalanır. Üstünü streçleyip bekleteceğim. Bakalım ne kadar zamanda mayalanacak size de söylerim. Elde yoğrulan hamur biraz daha uzun sürer mayalanması. Üzerine de bir mutfak bezi örtüp hamurumu mayalamaya bıraktım. Evet, hamurum mayalanmış. Yarım saatte mayalandı benim hamurum. Elimi ıslatarak biraz hamurumu toparlayıp tezgah üstüne alacağım. Hamur çok yumuşak olduğu için tezgahı bolca unlamak gerekiyor. Tekrar elimi ıslatarak hamurumu alıyorum kaptan. Arkadaşlar, bu hamurdan ben 2 tane ekmek yapacağım. Hamurumu ikiye böleceğim. Sizler isterseniz tek de yapabilirsiniz. Üzerini unlayıp hamuru ikiye bölüyorum. Evde pişen ekmekler gerçekten çok güzel oluyor, lezzetli. Mis gibi kokusu eve yayılıyor. Alıştık biz artık hiç dışarıdan almadan ekmeklerimi kendim yapıyorum. Hamuru çok fazla hırpalamadan biraz toparlayıp tezgah üstünde tekrar mayalanması için bir 15-20 dakika bekleteceğim. Evet, ikinci hamuruma da bir ön şekil vermek istiyorum. Bolca unladığım için elime de yapışmıyor. Bu şekilde hafifçe yuvarlayarak bekleteceğim. Üzerlerini unlayıp tekrar kapatıyorum kurumaması için hamurları.
Evet, streç filmi tekrar üstünü örtüp mutfak beziyle kapatacağım. Arkadaşlar, evde ekmek pişirmek zor değil. Alışınca insana gayet kolay geliyor. Sizler de evlerinizde pişirebilirsiniz. Ben ekmek yapmayı gerçekten çok seviyorum. Evet, yağlı kağıdımı unluyorum bolca ki hamur yapışmasın diye. Ben bugün bu ekmekleri döküm tavada pişireceğim. Döküm tavayı 240 dereceye kadar fırınla birlikte ısıttım. Hamurları koyunca dereceyi 190'a düşürüyorum. Tava çok derin olmadığı için hamurum kabarsın istemiyorum ortası fazla. Ortasını açıyorum ki hamurun ortası fazla yükselip tavanın kapağına yapışmasın. Üzerine 2 yemek kaşığı yoğurdu 2-3 kaşık suyla sulandırarak koyu kıvamlı bir ayran yaptım. Onu sürüyorum. Bu hem yumuşak olmasını sağlar hem de üstüne döktüğümüz susamların dökülmemesini, daha iyi hamura yapışmasını sağlar. O yüzden yoğurt koyu kıvamlı ayran sürüyorum ben. Sizler susam yerine çörek otu da dökebilirsiniz isterseniz. Veya sade yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Herkes sevdiği şekilde yapabilir. Evet, susamı biraz bolca döküyorum ki simit tadı versin. Hamurum hazır fırına girmeye. Diğer hamuru kenara alalım biraz. Unlarımı da toparlayayım. Tavam gördüğünüz gibi derin olmayan döküm bir tava. Hamuru içine koyup sıcak kapağı da üstüne kapatıp fırına vereceğim şimdi.
15 dakika bu şekilde kapalı pişireceğim. 15 dakika sonra kapağını açıyorum. Bir 15 dakika kadar da bu şekilde kapağı açık pişecek arkadaşlar. Üstü kızarsın diye. Evet, ekmeğim pişti. Mis gibi kokuyor. Çok güzel olmuş gerçekten, rengi de gördüğünüz gibi. Yumuşacık, simit tadında susamlı ekmekler. Bir de kesip görelim bakalım. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakın, görüyor musunuz? Gözenekli, çok güzel, yumuşacık ekmekler. Bir de tadına bakayım. Benim gibi kabuklu ekmekleri, ben ekmeğin kabuk kısmını daha çok seviyorum. Seviyorsanız siz de bu ekmekler çok ideal. Herkes yapabilir. Çok teşekkürler.